Şimdi sen kalkıp gidiyorsun, git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem, bilirsin. Oysa Allah bilir bugün iyi uyanmıştık sevgiydi ilk açılışı gözlerimizin sırf onaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma uzun uzun öpmüştü. Bir sevişmek gelmiş bir daha gitmemişti. Yoktu günlerde evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim işte şuracıkta çarpıyordu. Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi, güzel laflı İstanbullar. Şurada da etin çoğalıyordu, dokundukça lafların dünyaların. Öyle düzeldici, öyle yerine getireceğiydi sevmek. Ki Karaköy Köprüsü'ne yağmur yağarken bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya. Bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başınaydı doymamız. Seni bir kere öpsem ikinin hatrı kalıyordu. İki kere öpeyim desem üçün boynu bükük. Üzünün bitip Vücudunun başladığı yerde memelerin vardı memelerin. Kahramandı sonra. Sonrası iyilik.